Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ekranda gördüğünüz üzere birden sıfır ve ikiden sıfır oran şikeli maç bulma taktiği videomu sabah sizlerle paylaşmıştım. Bunu e, normalde abone sayımız düşük olduğundan dolayı paylaşmak istemedim açıkçası. Şu nedenle e, sonuç itibariyle burada bir e, çalışma yapılıyor, emek harcanıyor ve bu emeğin karşılığını abone sayısı olarak alamadığımdan dolayı videoyu e, paylaşmak istememiştim. E, yalnız sizin bir önceki e, yayınlamış olduğumuz videonun altında yapmış olduğunuz yorumlardan ötürü paylaşma gereksinimi duydum ve sizlerle paylaştım. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. E, oran şikesini paylaşmam için yapmış olduğunuz, e, vermiş olduğunuz tepki kadar e, paylaştığım videonun e, izlenmediğini görmekteyim. E, buradan gün içerisindeki maç listesine geçtiğimizde e, yayınlamış olduğumuz videoda ne kadar e, izlenme gelmemiş ise ters orantılı olarak e, iyi yönde gün içerisindeki maç listesinde belirtmiş olduğumuz kurallara uyan veya kuralların ana temel kurallarına uyup da gelen birçok maç bulunmakta. Bunlardan e, sıralı aşağıya doğru gittiğimde toplamda altı maç çıkarttım. E, devam eden maçlar var, başlamayan maçlar var ve e, kontrol etmediğim maçlar var. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. E, iki temel ana kuralımıza uygun e, yirminin üzerinde maç çıktı arkadaşlar. birden sıfır veya ikiden sıfır şeklinde. Bunlara örnek olarak Ümraniye Altınordu Spor'u verebiliriz. Bu maç iki ana temel kuralımız birden sıfır, ikiden sıfır aynı oranda olacaktı ve sıfırdan sıfır bölümünde de beş orandan düşük oran bulmamız gerekiyordu. Bunlar iki ana temel kuralımız. Diğer yardımcı kural olarak da söyleyebileceğimiz kuralımız da çifte şans bölümüne baktığımızda oranların tamamının değişik olması gerekiyordu ve oranların içerisinde bir on beş veya bir on sekiz oranını aramamız gerektiğini söylemiştim videonun içerisinde. Burada iki oran aynı, bir oran değişik ve maç iki ana temel kurala uyduğu için başarılı videonun içerisindeki çalışmaya uygun bir maç olarak görüyorum. Bunu söylemek istiyorum. Watford Maçına bakacak olursak Watford Birmingham maçı, bu maçta da oran şikemizin iki ana temel kuralına uyan sonucu görüyorsunuz. Yalnız çifte şans bölümünde yine iki e, oran aynı. Bu yüzden bu maçı bizim oran şikemize uygun şekilde olmadığından dolayı videonun içerisinde işaretlemedim. Kendi oran şikemize ve bütün şike kurallarımıza uygun şekilde olan maçlardan ilki Darmstadt Sitball maçı. Gördüğünüz üzere birden sıfır, ikiden sıfır oranı aynı. sıfırdan sıfır bölümüne baktığımızda beş orandan düşük oran görüyoruz. Çifte şans bölümüne baktığımızda tamamı değişik ve bir on beş bir on sekiz arıyorduk. İkisi de bu maçın içeriğinde oran olarak verilmiş arkadaşlar. Diğer maça geldiğimizde bu maçın oranlarını kontrol edelim. birden sıfır, ikiden sıfır yine aynı oranda, sıfırdan sıfır beş orandan düşük. Çifte şans bölümünde üç oranda değişik ve bir on beş oranı gördüğümüz için bu maçı değerlendirmeye alalım diye söylemiştik videonun içerisinde. birden sıfır, ikiden sıfır bu maçta da aynı, sıfırdan sıfır bölümünde dört elli oranı görüyoruz. Burada da üç oranda değişik, bir on sekiz oranı gördüğümüz için de bu maça ikiden sıfır veya birden sıfır deneyebiliriz diye söylemiştik arkadaşlar. Son olarak bunu inceleyip videoyu sonlandırmak istiyorum. birden sıfır oran ve ikiden sıfır oran aynı. sıfırdan sıfır orana baktığımızda beş orandan düşük bir oran. E, çifte şans bölümünde de tamamını değişik oran görmedik. Bu maçta da bir otuz bir otuz gözüküyor. Diğer maçlarda da aynı mı işaretlemişiz? Kontrol edelim. E, bu maçta gördüğünüz üzere üç oranda değişik. birden sıfır, ikiden sıfır oran aynı. sıfırdan sıfır bölümünde beş orandan düşük. Bu maçta kurallarımıza tam olarak riayet ediyor ve bu maçı gün içerisinde seçmiş olabilirdik arkadaşlar. Oran şikemize uygun bir şekilde şu maçı da incelemek istiyorum. En azından görmek istiyorum. Gördüğünüz üzere birden sıfır, ikiden sıfır aynı oran. sıfırdan sıfır beş orandan düşük. E, çifte şans bölümünde tamamı değişik, bir on sekiz aradığımız oran bu maçta bulunuyor. Maç ikiden sıfır veya birden sıfır bitmeye aday bir maç. Gördüğünüz gibi e, gün içerisindeki e, ana temel kurallarımız olan birden sıfır, ikiden sıfır oranı aynı olacak. E, sıfırdan sıfır bölümünde beş orandan düşük olacak sistemimize uyuyor, kuralımıza uyuyor. Bunun haricinde çifte şans bölümüne bakmadığımız sürece gün içerisinde oynanan maçlarda yirminin üzerinde maç bulabiliriz arkadaşlar. Ki maçlar bu şekilde sonuçlanmış, daha oynamamış. Ee, maçlarımızda görüyorsunuz. Oynanmış maçların içerisinde tamamını da inceleme fırsatım olmadı. Videoyu bir an önce e, yapıp paylaşmayı düşündüğümden dolayı e, oran şikemiz bu şekilde gördüğünüz üzere uygulandığında, doğru analizler yapıldığında çok işe yarar bir oran e, şikesi. Bunun için e, bu şekilde hafta sonlarında e, maç bülteninin yoğun maçların yoğun olduğu maç bültenlerinde bu tür çalışmalarımızı yaparak sistem veya kombine kuponlar oluşturabiliriz. Bir de sizlere e, bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. E, farklı bir bilgilendirme. E, diğer oran şikesi videomun içerisinde sığdıramamışım, unutmuş olabilirim. Bu yüzden sizlerle paylaşamadım bu bilgilendirmeyi. birden sıfır veya ikiden sıfır maç oranlarının gelme ihtimalinin yüksek olduğu oranlar on, on iki sırayla on üç, on bir ve on beş arkadaşlar. on, on iki diğer oranlara göre daha yüksek ihtimalle birden sıfır veya ikiden sıfır bitiyor. on üç bunlara yakın bir şekilde seyir ediyor. on bir ve on beş e, çok düşük de olsa geliyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bol şanslar.